Şimdi arkadaşlar araba 2000 dizel A5 6 ileri manuel şanzıman. Baskı baltasını falan söktük. Şimdi bunun baskı baltaları terste kalıyor. Akıs içinden geçiyor. Ben bunu bilmiyordum, öğrendim. Şimdi çekmemdeki neden? Bilmeyen öğrensin diye. Ukalalık yapmak, çok bilmişlik yapmak benim haddim değil. Ben bilmiyordum, öğrendim. Bilmeyen de öğrensin diye. Şimdi arkadaşlar arabamız A5 2000 dizel. Şimdi bu arabanın şanzımanını komple ayırıyorsunuz cıvatalardan. Aynı otomatik şanzıman gibi. Türbünün cıvatalarını sökmeyi unutmayın. Yoksa şanzıman gelmez, bilginiz olsun. A5'in şanzımanı aşağı aldık. Şimdi arkadaşlar aynı otomatik gibi duruyor fark ediyorsanız. Şimdi bunun 4 çeker olduğu için araba akıs, yani ön akıslar baskı voltayla kavrama, yani o debriyajın içinden geçiyor. 3 cıvata var burada. Bunları söküyoruz. Akısı ayırdıktan sonra burada sekme falan hiçbir şey yok. Direkt aldık mı baskı balta terste kalıyor. Baskı baltayı çıkartıyoruz. Balata haddinden fazla yanmış. Şimdi bu baskı balta volant da bu komple geliyor. Bak volant dağılmış.